Selam arkadaşlar. Bugün bugün üç çekici, üç yakışıklı, üç karizmatik gangbang yapacağız karşı takıma. Çok değişik bir oyun olacak. Derken kafayı soktuk. Derken Kindred'ı çektim.
Hop.
Gerisi sizde beyler. Yapıştırın beyler. Kim kime dumduma. Jinx'te kaldı. Nice. Ben orman blitz yapıyorum. Çok değişik bir oyun olacak. Kindred. Totem vurun vurun vurun. Süpersiniz be. Kırmızıyı alalım. Buraya bir totem bırakayım. Gelen giden yok. Buradan bota gideriz.
Tamam.
Hadi go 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 go. Direkt E'yi açtım. Kime giriyoruz?
Samira'ya gireriz. W'si yoktur daha.
İkisi de sıkıntılı ama Samira'yı aldık.
Nereden gidiyorsun?
Samira'yı aldık aldık. Hadi Jinx, güveniyoruz sana. Hadi oğlum. Samira'yı Samira'yı kaldıracağım kanka. Çektin onu. Süpersin. Flash atarsa ben çek çektim. Nice be.
Nice.
Nice be. Al babam bana geldi. Ben gideyim mavime şimdi. Hatta bir mid mi yapsam ya gitmeden. Mid'e geliyorum. Pyke. Aşağı doğru. Gel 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 gel. Süper hacım. Hop. Selamünaleyküm. Ananı arvadını. Oyuna gel. Çok fena üçlü olduk. Çok. Hemen şurayı itelim de ver kasayım ben de. Hatta burayı da itelim. Ben gideyim mavimi alayım. İyi level kastım ha. Aha. O ne lan? Baba baba çakal. Çakal nasıl öldürdüm lan ben onu? Direkt W elektrik sağ olsun.
Kanka Samira'nın cana bak.
Kanka şunu alıp hemen oraya damlıyorum. Heh, Kindred'ın parçasını da aldım. Geliyorum bota, dayanın.
Gel.
Aha süpersiniz. Aha aha W'su var mı? Göstersene.
Ee, az önce attı da uzun.
Gö göstersene.
Gelmemiştir.
Allah. Hop. Ah be. Tamam, bunu sıkıştırdık.
Tamam biri gitti.
Sıkıştırdık bunu, süper.
Lan it artık Jinx, vur şuna.
Vurun lan hadi lan, gelin lan, destek destek ekip.
Geldim.
Kaldırdım, geri kaçtım. Geri geldim. Geri geldim, süper.
Bende kule. Bende al onu.
Alamadım ki baba. Baba vurmadı ki Jinx, bir tane daha vursam be. Mal.
Vallahi mal.
Aa, itemsiz bu kadar çıkıyor beyler hasar. Kule desen dedi, niye geri kaçıyor salak ya.
Salak vurmadı geri. Farma da it- itmedi ki, farmı da ben ittim. Al al.
Aha aha. Aha geldik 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 geldik.
<laughs>
Çektim onu. Çektim onu. Ah be kankam.
Ananı satayım.
Kankam be.
Oğlum onu da düşünemem be.
<laughs> Nereye?
<laughs> Dive var mı?
Bu adama zor ya. Kata geliyor, kata geliyor.
Tamam biz gerek. Geliyorum.
Katayı biz gidelim hadi. Kanka görmüyormuşum gibi. Böyle gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Tamam.
Hop çektim beyler. Gerisi sizde. Yapıştırın. Süpersiniz. Bu kadar ya. Elini çektim mumi. Into your job.
Çek onu kanka.
Beklemedi. Çektim kankam.
Ben de çektim.
Yapıştırın.
Ben çekemedim.
Süpersiniz. Öldü mü? Ölmedi. Öldü mü? Ölmedi. Öldü mü? Ölmedi. Öldü mü? Ölmedi. Öl artık lan. Öldürdük. Şimdi bota beyler gelin, üçlü güçlü. Ekip <laughs> Jinx'i yine götten. <laughs> Hey dayanıyor.
<laughs> Hayır mal ben yokken biraz geri çıksa ölmeyecek ha.
Ya ben neyi kat diyorsun, hala bir canım var. Neyi kat diyorsun, kaçsana bize. Mal değneği. Baba saklanıyor bu da, baba çakala bak.
Ne yapıyorsun lan burada?
Çakal. Çakal hop.
Samira. Onun
Hop çektim. Aa, yakındı be. Hadi kule altı, hadi kule altı.
Döndürme onu. Nice.
Nice bebeğim, geldik bebeğim. Ne yapacaksın? Hı? Vur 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 vur. Okey. Aha helal lan. Helal lan.
Hadi.
Kaç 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 kaç.
Nice. Kule kan kan.
Kaç süpersin. Kule hasarının engeli. Hop flash attım. Bana sektirmeyin. Aha kaçtım. Ben iyice kaçıyorum. O kata yok olabilir orayı.
Lan tutamadım. Ana.
Ben kaçtım beyler.
<laughs> <laughs>
Şimdi beyler ilk itemi bitirdim. Ayakkabıyı aldım. Hatta ve hatta. Şunu alayım ya, sonra alırım onu. Bir de tarayıcı çekelim, sizlerden de ricam. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok değişik fantasy'ler, çok böyle antin kuntin şeyler yapmaya devam edeceğiz. Ve abone olup zil açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Aha Kindred bayağıdır yoktu.
Kanka ejder aldılar.
Nasıl anladın lan?
Vallahi sağda bir şey yazdı. Ejder sesi falan çıktı. Galiba aldılar.
Aha şş. Görüyor musun? Görüyor musun burayı?
Görüyorum, arkandayım.
Direkt yok ettim ben bunu. Ulti bastırdım bana. Hadi Jinx girdi, vur. Çek vur çek. Bir şeyim yok benim. Nice. Hadi be.
Aa!
Hadi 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 bot. Kule altı.
W'si dönmemiştir ha onun.
Bakalım. Aha hadi be. Hadi be. Çok fazla farm var, ben gelemiyorum. Çektim ama bunu. Vurun beyler.
Nice.
Aldım dışarıya. Aldım bunu dip köşeye. Kule bende, kaçtım. Var mı başka bir şey?
Ben de kaçtım.
Vuran eden Jinx öldü. Ulan be.
O da öldü. Buna.
Kovalarsak bekle. Skillim yok. üç saniye, iki saniye. bir. Şimdi. Go. Bu artist neyin artistliğinin peşinde be. Ölmedik be.
Ölme ölme.
Ölmedim ölmedim. <laughs> Şunları çal çalmayayım, döneyim direkt.
Nice.
Kaç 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 kaç.
Yok yok dön. <laughs>
Evet beyler, ikinci parçayı da aldım. Hava çete bak. Kardeş sen bizi boş adam sandın.
Bu baitlerim.
Neyin peşinde?
Baitledim.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Ben çektim birini. Tamam. Bu bunu aldık dip köşeye. Vurun beyler. Vurun beyler. Bu gitti. Sıra bunda. Oo, tarıyor tarıyor tarıyor. Taramalı tüfeği açtı. Zın. Lan nasıl bende kalmaz?
Nice.
Bu önüne gelen her şeyi almaya çalışıyor ha. Bak ben bu çocuğu döverim ama bunu da çalmaya çalışır şimdi. Q atacağım işte. İyi aldım bari. Go bot go bot go bot go bot go. Tek kaldı Samira. Gel gel ki Pyke. Ha kuleye devam ediyor enayi. Eller ayır Samira. Yıllar ayır Samira. Biz ayrılamayız. Hop. Hop. Ohohoho. Ben fena olmuşum. Çektin de ben de çekecek derman mı var be? Ben çalıya giriyorum. Bir şeyler deneyeceğim ben orada. Geldim bro. Lan oğlum bana na. Lan ulti açtı bak.
Ultiye gir.
Girdim girdim girdim. Lan şu minyonları çekin önümden ya. Aa, kanser oldum ama. Aa.
Nice.
<laughs> Nice ucundan. Ben dönüyorum ya. Gece tırpanı bitti. Çok daha güzel tekler atacağım şimdi. Evet, itemi bitirdik. Karşıda sıkıntı olabilecek rakipler. Bir de karamür alalım. Çılgınlık yapalım. Mid gir. Süper süper, her şeyini kullandı.
Aha W'sunu harcadı.
Ben kimi çekemedim lan.
Bravo kanka.
Hiç sıkıntı yok. Nice. Bu saatten sonra çekemesem bile ultim var. Aha Samira burada, Kata burada.
Geliyorum.
Çektik. Ben de çek. Aa, benim çekmeyi engelledi. Ama fark eder mi? Etmedi. Devam. Çektin mi?
Tuttum.
Çektin, süpersin. Vurun beyler. Zung, bu da gitti. Aha aha Kindred geliyor.
Geri geri.
Aha. Oo, fena oynadık burayı. Burayı fena oynadık. Baba Katar'ı susturdum. Katari Matari. Baba ulti de attım, yok oldu.
Nice.
Ben bir tık geri kaçtım. Geleceğim.
Samira'ya bitkinlik koydum.
Samira yok oldu. Ne gel buraya. Gel buraya. Hop hop.
Ya ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Vuralım. Vuralım. Çektim. Bu kadar. Kızlar geldim. iki dakikaya oradayım. Oynuyoruz orayı. Hadi.
Gel kanka.
Geldim. Fener var mı bana? Atmışsın feneri. Olsun.
Fener yok.
Olsun. Olsun. Zung bu tutuldu. Tutulmadı. Yetmedi ama. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Oynayacağız orayı. Baba baba erkeklik yapıyor. Bam! Ananı arvadını ne patlattım be.
Nice.
Tuttuk onu. Hadi üç çekici. üçün birini çekin. Süpersiniz. Bu gider. Bu gitti. Penta attım. Penta attım. Penta. Ananı bacağını senin şimdi. Sağlık olsun. Bro geliyorum kekem. Keke çok güzelsin.
Fener.
Fenerbahçe. Sen çok hop kaldırdım indirdim hoplattım. Sen gel lan buraya. Üç tane adamsın lan.
Samira'yı tuttum.
Baba bunu da aldık. Var mı başka beyler? Zunk.
Sen de o.
Nereye kaçan?
Nice.
<laughs> Birisi de neler yapıyor? Aha. Lan bizdenmiş. Beyler üç buçuk K para Rabadon bitiriyorum. Şimdi izleyin fanteziyi. Bak. Oo oo. Wow, wow. Tuttum kankam. Hop bu patates. Gitti, buna vuruyorum. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum. Ah be. Yakında.
İyi gene.
Olsun.
Oha, bir K mı veriyorsun lan sen Blitz'le?
Biraz öyle oldu. on beş kilim vardı. Öyle.
Kanka kim alır? Kim alır?
Baba bence sen alırsın, minyonlar geldi.
Bence de ben alırım.
Hadi bak.
Jinx. Bak saldım şu an.
Kanka kata.
Geldim.
Kattelina kule alt. Aha bir şey daha geliyor, dur.
Aha önce bu.
Önce bunu çektik.
Hop.
Oo neye uğradığını şaşırdı adam. Yapıştırın tertemiz. Şimdi kata. Kimin çekicisi var?
Nerede? Benim geldi ama uzak.
Olsun. Bir çekeyim içeriden bak. Alan alan sen çekmesen ben çekiyordum lan.
<laughs>
Aha. beş saniye. Aha.
Aha.
Go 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 go. Süpersiniz süpersiniz.
Ulan.
Kaldırdım. Çek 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 çek. Çektim. Tertemiz.
Nice.
on saniye.
Kata Samira tuttum.
Kimin çekicisi hazır?
Tutamadım.
Tutamadın. Sıra bende.
Geliyormuş.
May benim sıram. Çektim. Hop patates. <laughs> Şimdi kimde? Pyke. Sıra senin bebeğim.
Bak kör attım.
Pyke nereye gitti? Eve gitti ama.
Hayır, ne yaptım?
<laughs> Şimdi sıra benim sıram. Hop. Oh çekiyordum lan.
Aa.
Baba flash aldık. Gayet güzel. Şimdi bana dolduruyorum burada. Aha. Aha. üç, iki, bir atladı.
Gelecek.
Nasıl gelmedi lan? Baba direkt basayım ultiye, ben de garanti alayım.
Tamam.
O nereye üçte zıpladı. Baba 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 baba. Jinx gaza geldi. Yapma be. Ulan sur geldi be. Üf, çok güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz sağ olun. Videomuzu aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere, açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.
Tanrı unutmuş olsa da.
My neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head.
Six dimension. But I'm here right now, right now, just sitting in.